Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Süper Lig'de Türkiye Kupası finaliyle birlikte artık sezon kapanıyor tam anlamıyla ve transferi daha çok konuşmaya başlayacağız. Aslına bakarsanız konuşuyorduk transferi ama bundan sonra takımlar somut adımlar atmak durumunda kalacağı için çok daha fazla konuşacağız. Edindiğim bazı bilgiler var, sizlerle paylaşacağım programımızın, bu videomuzun ilerleyen bölümlerinde. Şimdi birkaç tane küçük not var, onları paylaşmak istiyorum sizlerle. Fırat Aydınus hakemlik kariyerine nokta koyuyor. Yaş haddine takılıyor anladığım kadarıyla. Son maçı da Göztepe Beşiktaş maçıydı. Beşiktaş taraftarıydı hakemliğe başlamadan önce. Beşiktaş tribünlerinden gelen bir isim. Ama bazı Beşiktaş maçlarındaki yönetiminden dolayı Beşiktaşların da tepkisini çekmiş bir isim. Son maçta yine tuttuğu takımı Beşiktaş'ın maçını yönetti. Belki de hakemlik kariyerine nokta koyduktan sonra Beşiktaş tribünlerine geri dönebilir Fırat Aydınus. Ona bundan sonraki yaşantısında başarılar diliyorum. Muslera, Yeni Malatyaspor'un kalecisi Ertaç'ın elini sıkmak istemedi. Normalde Muslera son derece hümanist bir insan ve paylaşımcı. Asla kıskançlık duygusu barındırmıyor. Yani gerçek bir spor felsefesine sahip. Hak eden insanın da elini sıkıyor. Ertaç'ın tabii oradaki çabasını takdir etmek lazım. Çabasından kasıt yani kalesini gole kapatmak yönündeki çabası. Ama zaman geçirmek için yaptığı hareketleri hiç kimse kabul edemiyor. Muslera da buna çok tepki gösterdiği için onun elini sıkmadı. Bu anlamda da Muslera'yı eleştiremeyiz. Elini sıkıp sıkmamak onun takdiri. Çünkü haklı bir gerekçesi var. Normalde kimse Ertaç'a kurtardığı toplardan dolayı tepki göstermiyor. Ama zaman geçirmek için yaptığı gereksiz hareketler hem Galatasaraylı futbolcular hem de ekranları başındaki milyonlarca Galatasaray'ı rahatsız etti ve Muslera da bunu net gördüğü için elini sıkmak istemedi. Tepkisini böyle dile getirdi. Bence son derece makul bir tepki oldu bu. Bunu da dile getirmek istiyorum. Yalnız şu var. Ertaç süper maç çıkardı, işte Galatasaray karşısında takımını farktan kurtardı vesaire deniyor. Bir pozisyon dışında ki o pozisyonda da sanırım Kerem'di. Kerem Aktürkoğlu karşı karşıya kaldı. Orada açıları iyi kapattı ama onun dışında zaten gelen toplar üstüne vurulmuştu. Yani kafa vuruşlarını hatırlayın. Rami Babel'in vurduğunu, Halil'in iki kere vurduğu, bir avuta çıktı, biri doğrudan kalecinin üstüne. Yani üstüne gelen toplarda o noktalarda birazcık da Galatasaraylı hücum oyuncularının ya da pozisyonları bulanların daha becerikli olması gerekiyordu. Bu konuyu kapatalım. Yayın geliri meselesine gelecek olursak Galatasaray kazandığı 22 şampiyonlukta formasındaki 4 yıldızla ve tabii taraftar potansiyeliyle bir pazar payına sahip, büyük bir pazar payına. Şampiyon olamamasına rağmen ki bir gol avarajıyla şampiyonluğu kaybetti. 84'e 84 bitti lig. 250 milyon Türk lirası yayın geliri elde etti bu sezon itibariyle. Şampiyon olmasına rağmen Beşiktaş'ın yayın geliri daha az. 230 milyon TL. Fenerbahçe 3. bitirdi ve 228 milyon TL yayın geliri elde etti. Galatasaray geçmişteki başarılarıyla bu yayın geliri hakkına sahip oluyor. Şampiyonlar Ligi'ne katılırsa oradan gelecek katılım payıyla da epey rahatlayacak. Şampiyonlar Ligi'nde Villarreal Manchester United Avrupa Ligi maçı çok önemli. İngilizler kazanırsa ülke puanı açısından değişiklik olmayacağı için, daha doğrusu avantajlı olacağımız için Galatasaray ikinci ön eleme oynamaktan kurtulacak. Üçüncü ön eleme sonra playoff oynayarak, iki tane ön eleme oynayarak Şampiyonlar Ligi'ne gidebilir. Ama playoff'larda biliyorsunuz büyük liglerin dördüncüleri geliyor. Örneğin Sevilla geliyor vesaire. Ama her ne olursa olsun Galatasaray doğru bir planlamayla bir an önce seçimini yaparak iyi hazırlanmalı ve Şampiyonlar Ligi'ne adını yazdırmalı. Çünkü bugün 17 Mayıs özel bir gün. Türk futbol tarihinin en anlamlı, en büyük kupasını kazandı Galatasaray. UEFA Kupası'nı, şimdiki adıyla Avrupa Ligi'ni. Sonrasında ne oldu? Süper Kupa'da Real Madrid'i yendi. Yani Real Madrid'i de Süper Kupa'da yenince Avrupa'nın gerçek şampiyonu oluyorsunuz. Avrupa şampiyonu oldu Galatasaray. Ama üstünden 21 yıl geçti. 21 yılda bırakın bu başarıyı tekrarlamayı, uzağından bile geçilemedi maalesef. Şampiyonlar Ligi'ndeki çeyrek finaller var elbette ki. Ama ön elemede elendiğimiz sezonlar da var. Bunları yadsımamak lazım. Şimdi Galatasaray elde ettiği bu başarılarla hala yayın geliri açısından avantajlı, daha çok kazanıyor. Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimali var. Taraftarını sevindiriyor, taraftar sayısını arttırıyor ama Galatasaray'ın olması gereken yer bunun çok daha ötesindeydi. Hep Atletico Madrid örneğini veriyorum. Bence doğru bir örnek. 2011 yılından başlamak kaydıyla Atletico Madrid her sezon kendini geliştirdi ve bu sezonda işte Real Madrid'i, Barcelona'yı, Barcelona'nın şansı kalmadı. Real Madrid'e geçecekler. 2 puan öndeler ve şampiyon olacaklar. Şampiyonlar Ligi'nde 2 kez final oynadılar. 2 kez Avrupa Ligi'ni kazandılar. Daha önce de kazanmışlardı. Galatasaray'la eşleştikleri bir sezon tartışmalı bir hakem kararıyla eski Ali Sami Yen'de 2-1 yenip sonrasında finale kadar gittiler ve kupayı aldılar. Yani başarılar bir kupayla sınırlı olmamalı. Galatasaray sürekli bir biçimde en azından Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayan, Avrupa Ligi'ne gitmişse Avrupa Ligi'ni kazanıp gelen, bir kez daha kazanıp gelen bir takım olmalıydı. Olamadı. Çünkü doğru yönetimler kurulamadı. İstikrar sağlanamadı. İktidara sahip olalım, iktidar bizde kalsın ama ne olursa olsun mantığıyla hareket edildi. Artık böyle olmamalı. Sayın Başkan, mevcut Başkan Mustafa Cengiz de bir an önce bu bir genelge daha yayımlandı. Haziran'dan sonra belki de Haziran ortasında seçim yapılmalı. Bu seçimin önünü açmalı Galatasaray'da. Bugün Profesör Doktor Ahmet Özdoğan ki Galatasaray'ın 4 yıl üst üste şampiyon olduğu 17 Mayıs 2000'de UEFA Kupası'nı kazandığı dönemde yönetim kurulu üyesiydi. Canlı yayın konuğum oldu Radyospor'da ve önemli bir çağrı yaptı. Bu çağrıda 1,5 saat içinde yankısını buldu. Neydi çağrısı Ahmet Özdoğan'ın? Dedi ki Ahmet Özdoğan, başkan adayları ve mevcut başkan Mustafa Cengiz acilen bir araya gelmeliler ve Fatih Terim'in sözleşme meselesini konuşmalılar. Fatih Terim çalışmak istiyor musunuz? Çalışmak istiyorsanız ben bir sezon daha Fatih Terim'in sözleşmesini uzatacağım demeli ve bu belirsizliği ortadan kaldırmalı. Çünkü Fatih Terim son maçta haklı olarak Mustafa Cengiz'in yaptıklarını ortaya koyan, onları deşifre eden sözler söyledi. İşte kendisini suçlamıştı. İşte Amerika'ya gidiyor, Bodrum'a gidiyor, çok çalışmıyor vesaire vesaire diye. Sonra sözleşmesini uzattık. 5 yıllık, 10 yıllık sözleşmemiz var şeklinde beyanatları vardı. Ama bunun böyle olmadığını bugünkü reel durumdan ortaya çıktı ve görebiliyoruz diyor Fatih Terim. Bütün bunların belirsizliklerin ortadan kalkması, sözleşmesi biten futbolcuların sözleşmesinin yenilenmesi, kalmaları isteniyorsa ki Fatih Terim kalmalarını istediği oyuncuları rapor etmiş. Kiralık olarak oynayan oyuncuların bütün haklarının bir an önce alınması yönünde çalışma başlatılması, başka takımlar, rakipler devreye girmeden bütün bunların olabilmesi için teknik heyetinde geleceğinin belli olması lazım. Bütün bunların olabilmesi için bugün seçim ortamında madem 29 Mayıs'ta seçim yapılamayacak ama seçime katılacak her bir başkan adayının ve onların yönetim kurulunun hakkı olan tercih meselesini ortaya koymaları ve bir ortak fikre sahip olmaları gerekiyor. Ahmet Özdoğan bunu söyledi ve en azından bence bir yıl daha Fatih Terim'le devam edilmeli. Çünkü Fatih Terim bu sorunları çözebilir dedi. Bir an önce bu takım hazırlanmalı, transfer planlaması yapılmalı, sezon çalışmaları başlamalı. Ön elemeyi, playoff'u geçip Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray mutlaka gitmeli dedi. Galatasaray açısından baktığımızda kaçınılmaz bir durum. Evet, Galatasaray gitmeli. Bunun için de bir an önce Mustafa Cengiz'in başkan adaylarına davetiye çıkarması lazım. Ahmet Özdoğan Radyospor'da 15.30'da bu açıklamayı yaptıktan 1,5 saat sonra Eşref Hamamcıoğlu ve Burak Elmas iki başkan adayı benzer açıklamalar yaptılar ve bir an önce oturup bunu konuşmalıyız dediler. Burak Elmas'ın fikri net. Fatih Terim'le sonuna kadar devam etmek istiyor. Eşref Hamamcıoğlu Radyospor'da canlı yayın konuğumuz olduğunda da Fatih Hoca ile otururuz, bir bütçe sunarız. Bu bütçe doğrultusunda teknik direktör olarak mı devam ediyor, sportif direktör olarak mı devam ediyor? Bunları konuşuruz demişti. Her halükarda bu koşullarda Fatih Terim'in devam edeceği inancındayım ve Galatasaray'da Haziran'ın ortasında seçimini yapacak. Bu elzem ve bundan sonra gelecek yönetimde artık sürekli başarı için gelmeli. Böyle sezonu kurtarmak sadece Türkiye'deki şampiyonluklarla avunmak için değil. Avrupa'da başarıyı getirmek çok önemli. Bahsettiğim örnek esaslı bir örnektir. Siz de inceleyin lütfen. Atletico Madrid bugün Galatasaray'dan 2011 yılında daha düşük bir bütçeye sahipken bugün Galatasaray'ın neredeyse 2-3 katı bütçeye sahip. 600 milyon eurolarla ölçülebilecek bir değere, kadro değerine sahip. İyi oyuncular geliyor, onları oynatıyor, daha pahalı fiyatlara satıyor vesaire ve başarı elde ediyor. Şampiyonlar Ligi'nde iki kere final oynuyor. Real Madrid'i Barcelona'yı geçip La Liga şampiyonu oluyor. 2014'te oldular, bir kez daha olacaklar. Copa del Rey şampiyonlukları var. Avrupa Ligi'ni iki kez kazanmışlar son 10 yıl içerisinde.
Şampiyonlar Ligi'nde final oynuyorlar. Süper Kupa şampiyonlukları, kıtalar arası şampiyonluklar vesaire. Galatasaray için çok esaslı bir model. Galatasaray'da Atletico Madrid gibi ivme kazanmalıydı ama olmadı. Bundan sonra bir an önce seçimini yapıp bunu istikrarlı yönetimleri ve sürekli başarıyı elde etmeli Galatasaray. Başka çıkış yolu yok. Ancak bu şekilde zaten ekonomik buhranı, ekonomik darboğazı da aşabilir kulüplerimiz. Falcao önceki gün dün bir açıklama yaptı. Sosyal medyadan bir paylaşım yaptı İspanyolca ve İngilizce olarak. Bütün arkadaşlarım tek tek bu zorlu sezonda türlü engellere rağmen gösterdikleri performanstan, harcadıkları efordan dolayı kutlarım. Yeni sezon çok daha başarılı olacağız. Yeni sezon emeklerimizin karşılığını alacağız dedi. İlginç bir mesaj. Demek ki Falcao'nun aklında kalmak var. Böyle bir düşünce var. Ya da bilmiyorum, farklı şekilde de yorumlayabiliriz. Yani bazen farklı kültürlerin anlayışları ya da ifadeleri bize değişik gelebilir. Falcao şunu da söylemiş olabilir. Yeni sezonda ne olursa olsun ben varım ya da yokum fark etmez. Bundan bağımsız bir biçimde arkadaşlarımın ve Galatasaray takımının başarılı olmasını istiyorum demiş olabilir ama yeni sezonda başarılı olacağız, istediklerimizi alacağız, şampiyonluklara ulaşacağız ifadesini kullandı. Mealen söylüyorum, tam olarak söylemiyorum ama bu konuda görüşülecek. Ama bana kalırsa Falcao bu sakatlıklardan kaynaklanan istikrarsız sezondan sonra artık MLS'in yolunu tutacak, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek. İki tane iddia var Galatasaray ile ilgili transfer iddiası. Transferden bahsedeceğimi söylemiştim sizlere. Bunlardan bir tanesi Eskişehirspor'la sözleşmesini karşılıklı fesheden Mehmet Özcan. Defansif orta saha oynuyor. İki yönlü, biraz daha önde de oynayabiliyor. Adana Gençler Birliği gibi altyapısı kuvvetli bir Adana takımından yetişti ve Eskişehirspor'da hemen hemen her maçta oynadı. Fatih Terim'in çok iyi bildiği, beğendiği ve görmek istediği bir oyuncu. Mehmet Özcan'ın Galatasaray'a imza attığı yönündeki iddia şu an itibariyle gerçek değil ama Mehmet Özcan Galatasaray'ın transferini düşündüğü bir oyuncu, bu gerçek. Fatih Terim kadrosunda görmek istiyor, bu gerçek. Bir takım konuşmalar oldu ama bir transfer müzakeresi yapılmadı. Oyuncu boşta, çok yönlü ve birincilikte fazlasıyla maç tecrübesine sahip olan bir oyuncu. İşte Kerem Aktürkoğlu 3. ligden geldi ve Galatasaray'da bazı maçlarda banka oynadı. Attığı gollerle maçı çevirdi. Dolayısıyla birincilikten geliyor, şöyle böyle diye ön yargılı bakmamak lazım. Fatih Hoca Mehmet Özcan'ı istiyor. Size verebileceğim somut bilgi bu. Ama yönetimsel olarak ortada ciddi bir problem olduğu için Galatasaray'ın seçim meselesi netlik kazanmadığı için somut bir görüşme yapılmadı. Galatasaray'ın eski oyuncularından Murat Erdoğan, Mehmet Özcan'ın şu anki temsilcisi Murat Erdoğan'la bir görüşme yapacak Galatasaray önümüzdeki günlerde. Alparslan Öztürk'ün Galatasaray'la anlaştığı yönünde yine bir iddia gündeme geldi. Hem menajeriyle görüştüm. Yarın da Alparslan Öztürk canlı yayın konuğum olacak Radyospor'da. Şu an itibariyle herhangi bir takımla anlaşmış değil ama tek görüştüğü takım kulübü Göztepe. Sözleşme yenileme meselesinde Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe Alparslan Öztürk'ün transferiyle ilgileniyor. Bu gerçeği de sizlere bildirmek istedim ama transfer olur olmaz bilemiyorum. Beşiktaş tabii şampiyon olduğu için ve şampiyonluğun coşkusunu yaşadığı için şu anda transferle ilgili herhangi bir adım atmayacak ama şampiyon olan takımdan Aboubakar gitmez. Şampiyon olan takıma Raşit Ghezzal bütün haklarıyla kazandırılabilir. Çünkü nereden baksanız 40 milyon euroya yakın bir gelir elde ediyor. 230 milyon TL'likte bir yayın geliri elde etti. Toplamda şampiyonluk, işte kazanılan maçlar, bunlardan kaynaklanan primle birlikte 600 milyon TL'ye yakın bir gelire sahip olacak Beşiktaş. Galatasaray da aynı oranda bir gelire sahip olacak. Bütün bunlar tabii ki Beşiktaş'ı transferde rahatlatan etkenler. Rosier, Aboubakar'la yeni sözleşme, Raşit Ghezzal'ın bütün haklarının Leicester City'den alınması, Rosier'in de Sporting Lisbon'dan bütün haklarının alınması şeklinde bir ödev var Beşiktaş'ın önünde, transfer ödevi. Öncelikli olarak bunları gerçekleştirecekler benim bildiğim kadarıyla. Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç Perşembe günü saat 15'te bizim programımızın başladığı saatte bir basın toplantısı düzenleyecek. Ben bu basın toplantısının en az bir saat süreceğini, uzun bir basın toplantısı olacağını düşünüyorum. Geride kalan 3 sezonu değerlendirecek. Başarısız ve hayal kırıklıklarıyla dolu sezonlar. Futbolcular geldi gitti, 60 küsür transfer oldu. Teknik direktörler, sportif direktörler vesaire. Ve Fenerbahçe seçim yapmak zorunda. Tıpkı Galatasaray'da olduğu gibi ilgili bakanlığın genelgesinden dolayı öteleniyor Fenerbahçe'de seçim. Haziran'ın ilk haftasında olmayacak ama son haftasında olabilir belki. Seçimde aday olacak. Benim öğrendiğim bu. Ali Koç her ne olursa olsun <clears throat> bu hayal kırıklıklarıyla dolu sezonla ilgili gerekçelerini açıklamasını yaptıktan sonra adaylık açıklaması yapacak. Ve teknik direktörü olarak da Joachim Löw'le çalışmayı düşünüyor. Emre Belözoğlu ile devam etmeyecek. Emre Belözoğlu'nun tekrar idari kadroda olmasını, sportif direktör olarak takıma liderlik yapmasını isteyecek belki ama Emre Belözoğlu teknik direktörlükten tekrar sportif direktörlük gibi bir farklı görev tanımıyla devam etmeyi düşünür mü? Bence zor. Bu noktada Emre Belözoğlu'nun içinde bir ayrılığın söz konusu olabileceği kanaatindeyim ama öğrendim ki Joachim Löw'le geride kalan 5 gün içerisinde bir teması olmuş Fenerbahçe'nin ve Joachim Löw de Türkiye'den tanıdığı, daha doğrusu Almanya'da yaşayan ve futbol eğitimini Almanya'da alan, daha önce Türkiye'de oynayan belli bazı isimlerle de Fenerbahçe'de yapabilecekleri üzerine bir fikir teatisi yapmış. Fenerbahçe güçlü bir biçimde eğer Ali Koç devam ediyorsa, ki başka aday da çıkmayacak, seçimde tek aday olarak yer alacak bence Ali Koç. Yeni sezonda teknik direktör olarak Alman milli takımını Avrupa Şampiyonası finallerinden sonra bırakacak olan Joachim Löw'le çalışmak istiyor. Edindiğim somut bilgi bu şekilde. Sizlere veda ediyorum. Bugün itibariyle bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.